Oy anam, oy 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 oy, getir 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 getir. Ay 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 ay. Oy nasılsınız?
İyi, hamdolsun.
Tanıdınız mı beni?
Vallahi tanımadı, tanımadı. Kusura bakma, tanımadı.
Sonra tanıtacağım kendim. Senin ismin ne?
Benim ismim yok.
Fatma mı? Fatma ne nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
<laughs> Fatma değil. İyi misin? Sana bir selam getirdim.
Hı.
Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Hı.
Aleyküm selam demeyeceğim mi?
Dedim, dedim.
Senin ismin ne? İsim ne?
Samiye.
Sami abla nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim, hamdolsun.
Köy güzel.
Evet.
Hava güzel. Yayla.
Yayla.
Vallahi maşallah. Siz burada oturun. Ben gidiyorum. O kalktı gitti. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Hasan abi.
Eyvallah, seni tanıyabilir miyiz?
Ali Genç, Gölcükköy Sosyal Yardımlaşma ve Kalkındırma Dernek Başkanıyım.
Başkan. Vallahi başkan yine çok güzel bir yoldan, vadiden, yayla gibi.
Evet.
Yaylanın da yaylası var ama biz şu anda Gölcük'teyiz. Buradan bir selam getirdik. Sayın Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in size çok selam var tüm Gölcükköy halkına.
Aleykümselam.
Başkana da tebligat verdim. Ben HB'mdeki selamı sana verdim, sen köylülerine.
Bayramda inşallah selamınızı iletiriz.
Allah razı olsun.
Başımızın üstüne gururumuz Mevlüt Başkanımız, Koyulhisar'ımızın gururu.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz. Getiren gönderen sağ olsun yani.
Allah razı olsun. Nasıl? Köyde tarım var. Var mı?
Tarım var, hayvancılık var ama eskisi gibi değil Hasan abi.
Yok değil mi?
Yani şimdi artık emekli tarımı olmuş. Herkes kapısının önünde kendine yetebilecek kadar ufak tefek sebze, meyve bir şeyler yapıyor. Köyde kalan 10-15 aile var. Yani 100 haneye yakın evimiz var ama kışları 10-15 haneye kadar düşüyor. Onlar da işte üçer beşer büyükbaş hayvanı var. Bahçesi var. 10'ar 15'er dönüm kendilerine yetecek kadar tarlası var. Bu şekilde küçük aile işletmeciliği şeklinde bir ekonomiye sahibiz.
Yani emekli var. Genellikle emekliler geliyor.
Emekliler, emekliler yazları gelir.
Yaz oldu mu buraya tatile geliyorlar.
Evet. Evet.
Kış oldu mu soğuk var diye kaçıyorlar.
Soğuktan yani tabii
Kaçmayanlara selam olsun efendim.
hepsine selam olsun yani.
Köyü terk etmeyenlere selam olsun.
Evet ama şu son 1,5 yıl zarfındaki pandemi döneminde insanlar artık kışında kalmaya başladılar yani.
Ne güzel. Aslında kışın kalmak lazım.
Evet, 24 şey 12 <laughs> pardon.
Evet, yani aslında kışı yaşamak lazım.
12 ay kalmak lazım burada.
Bazen yolların kapanması lazım.
Evet.
Seyre dalmak lazım şuradan vadiyi. Odun bol, aş çok, problem yok.
Köylerimizin kıymeti yeni yeni anlaşılmaya başlandı.
Aynen, aynen. Birazcık da bu hastalık insanların köylerine daha önem vermesine sebep oldu.
Evet. Evet.
Bol bol inşaat yapıyor insanlar.
Artık benim mesela burada akrabalarım var. İnşaat işleriyle uğraşırlardı İstanbul'da.
Hı hı.
Geldiler şimdi burada uğraşıyorlar.
Burada uğraşıyorlar değil mi?
Ve 2 ay sonrasını iş alıyorlar yani.
Çünkü daha basit. Ya. Peki başkan, çok teşekkür ediyorum. Senin de başkana mesajını alayım.
Rica ederim. Mevlüt Başkanımıza çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Kendisiyle bir Koyulhisarlı olarak gurur duyuyoruz.
Allah razı olsun.
Yani başarılarının devamını diliyoruz inşallah.
Çok çok teşekkür